Selamun aleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin. Bugün ayın 28 Eylül 2025. Fındığımız bitti. Şu anda fındık bahçesine daha önce çekmiş olduğum toprakları dağıtıyorum. Görüyorsunuz. Arkadaşlar, Bronson 2100 görüyorsunuz. Allah'a şükür. Allah almak nasip etti bize. Kuzey Tek makinenin tepesi. FL100 model. Görüyorsunuz. Şu anda. Fındık ocaklarının diplerine dolgu yapıyorum. Bunu tabi daha önce çekmiştik 135 traktörüne, biliyorsunuz. Videolarda görüyorsunuzdur. Ondan sonra şimdi Bronson bahçe traktörümüze de dağıtım yaptık. Çukur gördüğümüz yerler arkadaşlar. Çukur gördüğümüz yerlere doldurduk. Görüyorsunuz. Bu gübre değil, dolgu toprağı. Ben onu gübreyle karıştırmıştım. Görüyorsunuz. Bu şekil çalışıyoruz arkadaşlar. Ben çok bir işimiz de kalmadı. Allah'a şükür büyük kurak oldu ama biz biraz sulamaya çalıştık. Sulayınca da hani zarar gördü. Fındık olmadı ama en azından ağaçlar yeşil. Yani bir tesellimiz var. Ağaçlarımız yeşil. Tesellimiz var. Arkadaşlar her zaman için gösteriş nam değil. Size uygun ekipman neyse onu alacaksınız. Size ne uygunsa. Meyve bahçesi, meyve bahçesi traktörü. Çift yapıyorsanız çift traktör alacaksınız. Ya da harfiyat yapıyorsanız harfiyata göre araba alacaksınız. Yani bu bacak kadar da küçüktü, minikti. Hani vatandaşlar anlatıyor işte ya arkadaşlar. Yoksa bunlar insan gücüyle olacak şeyler değil yani. İnsan gücüyle siz bunu yapamazsınız. Şu anda benim burada dağıttığım toprak sayısı 2, 4, 6, 7 traktör var. 15 tondan 100 ton yapar. Düşünün arkadaşlar. Bak Allah'a şükür. 2-3 saat sürmedi. Neden? Ekipmanımız uygun.
Arazi de uygun. Görüyorsunuz. Ha, bu arada maşallah deyin yani. Maşallah deyin yani. Sonra benim minik traktöre bir şeyler oluyor. Akis falan kesiyor. Maşallah demeyi unutmayın. Görüyorsunuz. Hemen hemen de sezon bitti sayılır. Evet. Arkadaşlar beğenin, paylaşın. Yorumlarınızı yazın. Ama saçma sapan yorumlar yapmayın. Saçma sapan yorum yapıyorsanız abone de olmanıza gerek yok. Biz bu işte para için yapmıyoruz yani. Bu bir bilgilendirmesi videoları düşünün. Hani nasıl anlatayım? Bu bir her yiğidi yoğurt yiyiş şekli ama şöyle düşünün. Yoğurdu yerken hangi kaşıkla yiyoruz? Kepçeyle mi, kaşıkla mı? Ya da herkesin bir bakış şekli, bakış görüşü, yani herkesin bir bakışı var. Bizim yani kendi acizane görüşlerimle benim bu şekil. He. Siz de yorumunuzu yapıp paylaşabilirsiniz. Durum bu. Arkadaşlar bir de bu küçük traktörün şöyle bir özelliği oluyor. Yüksek beygirli traktörler gibi değil de yakıt sorunu olmuyor. Mesela buna bir 23 litre alıyor bunun deposu. 23 litreyle 8-10 saat bir fiil çalışıyor. Yani hele bu tip işte de 8-10 saat çok rahat çalışıyor. Fındık makinesi çalışırken mesela yani makine şimdi 40 beygir ve üstü diyor. Biz bu 20 beygir, biz bununla kullanıyoruz. O zaman günlük 30 litre yakıyor. Ama bu tip işlerde yakıt yakmıyor. Evet, makine kepçemizi Kuzey Tek Makine'den özellikle yaptırdık. Rica ettik oraya. Bu 3. senesi. Allah aşkına o da yani bir joystick birkaç sefer koptu. O da sekmanla alakalı yani. Sekmanlar dandikmiş. Firma öyle söyledi. Hatta geldi ücretsiz değişim yaptı. Bana da orası aşağı yukarı 100, 110 kilometre uzak. Geldi adam bütün bakımlarını yaptı. Para dahi talep etmedi. Yani iş yaparken konuştuğunuz sözüne sadık oldum, benim için yeterli. Ben nasıl sözümü tutuyorsam müşterilerime karşı biz de sonuçta ticaretle uğraşıyoruz.
O da sözünü tutuyor, geliyor, ilgileniyor. Onlar bana 3 yıl makine garantisi ama şu anda 5 yıl olsa Allah'ın izniyle bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tabii traktör bir şey diyemem. Traktör çünkü bazen akis kesiyor. Dengesiz hareketlerde bulunuyorum. Yani bazen ben de saçmaladığım yerler oldu yani. Tek teker üzerine olduğu zaman sıkıntı yapıyor. Durum böyle işte arkadaşlar. Yani burası da hani ne söyleyeyim işte 11 dönüm falan diyor babam. Tapusta 10 dönüm, 10.800 bine yazıyor. Bu bahçede dedem almış bu bahçeyi arkadaşlar. Abaza dediğimiz millet var bizim burada. Abazya'dan mı geldiler, nereden geldiler bilmiyorum. İki kardeşinmiş. Sonra bu onlar da iki erkek kardeşti. Onlar da ikiye böldüler. Sonra biz de iki erkek, üç kız olunca burası da doğal olarak babam sen almak istiyorsan alabilirsin dedi bana. Miras baba hakkı olarak. Öyle biz de buraya talip olduk. Burası tabii taşlık bir araziydi. Buraya fazla boş bir yatırım yaptığım gibi geliyor bana. Çünkü çok ekipman aldım. Biraz kurakta karşılığını alamıyoruz. Sıkıntı oluyor. Bu sene buraya hususi tanker aldım 5 tonluk. Sulamak için. Orada da geç kaldık yani. O da olmadı. Çok geç kaldık. Bakar mısınız? Arkadaşlar. Bak en azından dallar kurumamış. Yani düşünebiliyor musunuz? Ben sulamasaydım burada dallar da simsiyah olurdu. Yanardı. Allah'a şükür yaptık bir şeyler ama durum böyle. Daha ne anlatayım ki? İşte izleyin. Paylaşın. Kafanıza takılan sorular varsa sorun. Ben çünkü hafta içi devamlı İstanbul'a gidip geliyorum. Yoğun oluyorum. Hafta sonları stres atmak için köyde biraz yerimiz var işte. 3-5 dönüm diyelim işte hani öyle anlayın. Fazla abartmayayım. 3-5 dönüm yerimiz var diyelim işte. Çalışıyoruz, vakit geçiriyoruz. Bir şey yapmaya çalışıyoruz yani. Başkalarına yük olmayalım diyoruz yani. Durum böyle. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Sakarya, Kocaali, Çoban Serfan köyündenim. Köyümüz 70 haneydi. Şu anda 150 haneye geçmiştir. Artı 100 haneye yakın dışarıdan göç aldı. Böyle işte hayat devam ediyor. Arkadaşlar merak ettiğiniz bir şey olursa sorarsınız. Numaram zaten her zaman açık, aktif. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.